Merhabalar efendim. Kötü ahlakın, kalp hastalıklarının, gönül hastalıklarının otuz üçüncüsü tefekkür etmemek. İnsanın günahlarını düşünmesi, bunlara tevbe etmesi, taatlerini, ibadetlerini düşünmesi, bunlara da şükretmesi lazımdır. Mahluklardaki ve kendi bedenindeki ince sanatları, düzenleri, birbirlerine olan bağlılıkları düşünmeli. Allahu Teala'nın varlığını ve büyüklüğünü anlamalıdır. Mahlukların, varlıkların hepsine alem denir. Üç tane alem vardır. Birincisi alemi ervah, yani ruhlar alemi. İkincisi alemi halk, yani madde alemi. Üçüncüsü de alemi misal, görüntü alemi. İnsanın kalbi ruh alemine açılan bir kapıdır. Kafirlerde bu kapı kapanmış, harap olmuştur. Bunun için kafirlerin ruh aleminden hiç haberleri olmaz. Kalbin hayat bulması, ruh alemine açılması için tek çare, tek ilaç iman etmesidir, Müslüman olmasıdır. Kalp ve ruh ilimlerini anlatan İslam ilmi tasavvuftur. İhlası elde etmek için ancak tasavvuf ilmiyle bu mümkündür. Bu ilmin üstadlarına, hocalarına mürşit denir. Mürşitlerin en meşhuru İmam Rabbani Ahmed Faruk Serhendi Kuddise Sirruh Hazretleri'dir. Tıp ve fen fakültelerinde okuyup da mahluklardaki sanat inceliklerini, aralarındaki hesaplı bağlantıları gören, anlayabilen, aklı başında bir kimse Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, büyüklüğüne, ilmine, kudretine inanmaması imkansızdır. İnanmayanın anormal, geri kafalı cahil olması yahut inatçı, şehvetlerine düşkün bir budala olması veya nefsine esir olmuş, işkence yapmaktan zevk alan zalim bir sadist olması lazım gelir. Hoşça kalınız efendim.